Evet arkadaşlar, bugün Karadağ gezisi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, şimdi eskiden bilgisayardan aldığımız arabayı şimdi buradan anahtarını alacağız. Arkadaşlar, şimdi biz arabamızı kiralıyoruz. Kiraladığımız arabamızla da 5 gün burada geziyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi kiraladığımız arabamızla her yere geldik ve kaleye tırmanacağız. Arkadaşlar, buraya çıkmak biraz zor oluyor. Uğraşmak gerekiyor. Dar sokaklardan geçtik, arabalar sürüyorduk ve buraya ulaştık. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, kaleyi tırmandıktan sonra birazcık daha tırmandık ve müthiş bir manzarayla karşılaştık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, manzara karşılaştık. Serçeklerin pazarına geldik. Şimdi de orayı gezeceğiz ve çok güzel taze taze meyveler var. Buraya gelince kesinlikle oraya uğramalısınız. Görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi hafif yağmur atıştırıyor. Kotor'un sahil olan yerine geldik. Burada güzel ördekler falan gördük. Biz de size göstermek istedik. Arkadaşlar, burada hava yağmurlu gördüğünüz gibi. Biz şemsiye kullanıyoruz. Görüşürüz. İyi bayramlar. Arkadaşlar, biz Kotor'un sahilinden meyveler topladık. Dört tane. Bir tanesi de yeşil olarak çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Görüşürüz. Arkadaşlar, Karadağ tatilimizin 3. gününde Budva'dayız. Budva'da bir kale gördük ve yanında deniz ve kilise var. Çok güzel bir Budva günü olacağına eminim. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi Budva'nın Old Town'dayız ve burada çok eski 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 yerler var. Çok güzel burası. Böyle eski eski eşyaları var. Arkadaşlar, burada çok güzel bir sahil var şurada. Buraya çok az kişi biliyordu bence. Çünkü çok gizli bir çıkış. Gördüğünüz gibi çok güzel bir deniz var burada. Arkadaşlar, Karadağ tatilimizin üçüncü gününde şeyde, bardayız. Arkadaşlar, burası liman. Buradaki büyük gemiler İtalya'ya gidiyor buradan. İtalya'dan buraya gelenler var veya buradan İtalya'ya giden var arkadaşlar burada. Böyle bir liman arkadaşlar burası. Ben çok güzel bir yer arkadaşlar. Sizin gezeceğiniz çok yer var burada. Bence güzel bir yer. Siz de Karadağ'a gelince burayı tavsiye edebilirsiniz. Görüşürüz. Arkadaşlar, işte Karadağ'da ski yapmak bu kadar kolay ve eğlenceli. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.